Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün KARD'dan Ring The Alarm diye bir şarkının tepkisini çekeceğiz. Önceki videolarını izleyememiştim. Daha doğrusu yani şarkılarını falan birçoğunu izledik. Aslında birçoğunu değil, bazılarını izledik. İzlemediğimiz MV'leri de var ama albüm öncesindeki teaserlara falan olsun, highlightlara falan bakamadım. Hatta var mı şöyle bakayım. İlla vardır. Çünkü zamanım yoktu. Öyle bakayım. Aynen. Baya baya teaserlara falan varmış ama dediğim gibi zamanım yoktu. O yüzden hani bazı belli başlı hani her pop'tan bir tane falan dinlemeye çalıştım. KARD'da da sıra gelmedi direkt, öyle söyleyeyim. Çok fazla da istek görmedim zaten ama dediğim gibi sıra da gelmedi zamanım olmadığı için. Grup bayağı iyi. Yani 2-3 tane şarkısını falan dinledik ama ablam da benim mesela bu arada benden 2 yaş büyük. Bayağı bir KARD seviyor. Kardeşim de KARD seviyor benim bayağı. Yani onlar da yeri falan farklı. KARD bir de biraz daha bizim nasıl desem yani yakın ve samimi hissediyorsun. KARD biraz daha sanki diğer gruplardan soyutlaşmış gibi. Çünkü hem karma olduğu için hem biraz daha böyle yani eski değil de dediğin gibi yani bazı gruplar samimi gelir ya, ne kadar az üyesi olursa olsun ya da bir karma grup olduğu için insana farklı ve güzel hissettiriyor bence. Bakalım izleyelim. Daha fazla KARD'la ilgili video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız şimdiden sevinirim. Let's go. Ne? ABM? Piercingler? What? Üf, çok iyi gözüküyorlar. Burayı askere gitmişti değil mi? Askerden gelmişti. Pek hakim değilim ya KARD'a. Bir ara guide falan yapalım yani. Türkiye'de çok fazla hayran da yok. Türkiye'de hayranı var, dinleyen var ama koyu hayranı yok yani fazla bence KARD'ın. Yani en azından benim chatimde yok. Benim kanalımda yok yani en azından. Yorumlarda falan az çok anlayabiliyoruz çünkü bu durumları. Ring the Alarm. Hı? Nasıl öldürdü lan? Karakter tanıtımı gibi açılıştı bu arada. Fena değildi. Bilmiyorum. Muhtemelen şu an KARD böyle fanları falan çıldırıyor ama bana normal <laughs> geliyor. Bayağıdır comeback atmamalarına rağmen. Bakalım, umarım yakınlaşırız ama sizin isteğinizle beraber KARD'a. Ya crop top mu lan o, ne var orada? Aman. Bu crop top çok moda oldu ya. Valla. Her grupta bir tane var artık crop top yani. Tamam. Çok seksi ve biraz gergin girdik ortama.
Ah, sesi özlemişim.
Go 기분 좋으면 say oh 1 2 3 4 따라와 어서.
Hey, daha takip ederiz. Eee, kim ya? Arıyoruz. <laughs> Sanki çok bir şey kaybetmemişler gibi hissettirdiler bana bu arada ya.
19 벗어버려 마스크
Kart şarkısı bu arada. Kart havası var yani direkt şarkıda.
따윈 못 가려 이제부터가 for real. Say 빨간 불빛이 켜지고 심장이 못 가려 이제부터가 for real.
Ah, vokallere bak. Bir dakika. Tamam. İyiydi bu arada. İlk dinleyişime göre.
켜지고 심장이 빠르게 뛰어. Ring the alarm 이리 올라타 다 어서
Tamam. Kızının kaybetti de bayağı iyi bu arada.
지금 날 따라 move it, you'll be mesmerized. Ring the alarm 자 이 분위기 올라타
Oo, tamam. <laughs>
트렌디야 모두 다 여기만 봐도 못해.
Peki. İlk izlenime yani iyi verdi de öyle aa diye falan içine giremedim. Ama oluşumu olsun güzel gibiydi ya. Bir tekrar bir nakata bakmak istiyorum bunu.
빨간 불빛이 켜지고 심장이
Kızların sesleri çok iyi ya.
Ring the alarm 이리 올라타 다 어서
İkinci dinleyişte biraz daha iyi gibi geldi bu arada. <laughs> Hemen alışıp böyle baya baya dinleyeceğiz gibi gözüküyor şarkıyı ama.
지금 날 따라 move it, you'll be mesmerized.
Güzel güzel.
이 분위기
Uff, sesler mükemmel bu arada.
트렌디야 모두 다
KARD'ın vokallerinden falan niye bahsedilmiyor bu arada ya? Bence vokalleri bayağı iyi ya.
여기만 봐도 못해.
Eee. Adam bayağı iş olmuş ya. Saçlar gitmiş ya. Biraz yaşı göstermiş yani bu arada.
빠져드는 식 풀어가는 시간과 가혹적인 여발이
Oha, ne yapıyorsun lan bir? Oha. Ne lan o? Maça mı gözlüğüydü anlamadım.
투박하고 세련된 내밀한 호흡 따라서 vamos.
Göz bebeğinde vardı. Cool'du bu arada. Yani bu şu anki saç stiline göre, çünkü askerden böyle geldi ya. Bilmiyorum genel olarak nasıl saç stilini yapıyor. Ona göre ama kaşını falan böyle yarması, küpesi falan böyle bayağı bir hava katmış yani, onu direkt söylemem lazım.
투박하고 세련된
Kaşları da biraz kalın ya, tam iyi olmuş yani bence.
내밀한 호흡 따라서 vamos.
Tamam.
İnsan delisiniz ya. Şu kısım güzel. Alıştım ya bu arada.
빨간 불빛이 켜지고 심장이 빠르게 뛰어.
Ne? <laughs> Bu hareket de erken yanması komik duruyor bu arada. Baksana. <laughs>
이게 분위기 올라타.
İyi. Mükemmel. Ne oluyor lan? Aha. Ey. Aa. Oo. Wow.
Ring the alarm. Ring the alarm.
Ah, sesler mükemmel.
Moving on your way, I got you hypnotized. Ring the alarm, take you on the ride of your life. 맘이 가는 대로 멈추지 마, don't hold back. Ring the alarm.
Aa. İlk partta dinlediğimde bana böyle böyle çok fazla içine giremediğimi hissettim ama sadece ve sadece ikinci dinlememde, hey reis hoş geldin. Sadece ve sadece ikinci dinlememde bayağı iyi geldi yani. Wow. Bayağı sağlamdı bu arada. Şarkıda çok güzel şeyler hissettim. Coşkulu, ne bileyim böyle havalı, bayağı bir iyi hissettirdi yani bana genel olarak. Welcome abi, welcome. Hoş geldiniz tekrar. Videonun da sonu diyelim abi. Daha fazla KARD hakkında video istiyorsanız da dediğim gibi video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.